Herkese merhaba dostlar. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama bugün internetten sipariş ettiğimiz Aurdino malzemelerini ve kutu içeriğini inceleyeceğiz. Şöyle kutumuzu açıyoruz. Faturamız çıkıyor. Bu tahmin ettiğime göre Aurdino için plexi kutusu bir adet ve araba için plexi şase mi diyorlar, şase çıkıyor içinden. Bir de tangam, tangram, tangam o çıktı, bardak altı galiba kalmamış ellerinde, bunu gönderdiler. Olsun, bilmiyorum. Belki bir yanlışlık olur ki görüşeceğim. Bir adet sıvı seviye miydi? Pardon, nem sensörü dostlar. Şöyle açalım. Çırt çırtlı değil. Şöyle nem sensörümüz ve jumperlarımız var. Bu güzel bence, jumperlar koyması. Şöyle nem sensörleri ve jumperlarımız var. Jumper mıydı? Bakayım. Evet. Nem sensörümüz. Yanlış da söyleyebilirim çünkü Aurdino videolarına yeni başladık. Hmm. Arabamız için araba motorlar için devremiz var içinde. Şöyle motorlar şuraya bağlanıyor. Pinlerimiz var. Bunu da test edeceğiz. Hafif bir eğilme var ama düzelir, sorun yok. Bir adet şöyle jumperlarıyla birlikte jump motorumuz var. Sağa sola dönüyor. Bununla da radar yapacağız. Şöyle diğerine geçiyorum. Şöyle açılmalı değil değil mi? Cırt cırtlama diye bakıyorum, değil. Bir adet yağmur sensörümüz var. Jumperlarıyla birlikte çıkıyor. Şöyle yağmur sensörümüz var.
Şunu hemen koyuyorum. Bir adet dörtlü pil kutumuz çıkıyor. Dostlar bu da galiba araba için aparatları, vidaları, şusu busu çıkıyor. iki adet tekerlerimiz ve iki adet de motorumuz çıkıyor. Şöyle iki adet de motorlarımız çıkıyor. Başka başka anahtarlarımız. Şöyle Aurdino yazılı anahtarımız çıkıyor. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Anahtarıma da takacağım. Dostlar bir adet de şöyle açalım. Lazerimiz çıkıyor. Şöyle lazerimizi de koyalım. Bir adet. Şöyle açın, açayım görün. Şu ana kadar eksik yok ama bakalım. Ee, sıvı hmm, elektrikçi olduğu için sıvı seviye rolemiz çıkıyor. Sensörümüz çıkıyor. Sıvı sensörümüz çıkıyor. Hmm. Bu internette plastikti. Ama demir koymuşlar, pardon. Bence güzel. Galiba az önce şunu görmediniz. Tekrar göstereyim. Kamera açıdan çıkmış olabilir. Sıvı sensörümüz çıkıyor. Su sensörü. Dersiniz ne dersiniz? Bir de dostlar şuna yorumlarda küçük diyen olmuş. Aurdino kitap hızlı kolay kitap diye şey çıkıyor. Ama o kadar da küçük değil kitap. Niye öyle dediniz bilmiyorum. Bence küçük değil. Ee, şöyle açalım. Bence set dolu dolu. Aha. Bu da Aurdino için yazılım atıyorsunuz. U S B kablomuz. Toplam katlı, yanlış hatırlamıyorsam kırk adet jumper'ımız çıkıyor. Jumper mı doğru söylüyorum bilmiyorum ama bunun ismini unuttum. Kıskaçlı kablomuz çıkıyor.
Bir adet de Arduino'yu dokuz volt enerji vermesi için kablomuz çıkıyor şöyle. Yaklaşık bir metre zil telimiz ve makaronumuz çıkıyor. O da bir metreydi. Şöyle makaronumuz çıkıyor. Başka şöyle şu kutumuzu ayıralım. Neler çıkıyor? Bir adet anahtarımız çıkıyor. Şöyle. Şöyle bir, iki, üç. Toplam farklı farklı dört çeşit, beş çeşit anahtar switch'imiz çıkıyor dostlarım. B C üç yüz otuz sekiz hmm, transistör çıkıyor. iki adet oldu. Bakıyorum, adetlerine bakmam lazım. Aynen iki. üç adet B C üç yüz otuz sekiz ee, transistörümüz çıkıyor. Evet dostlar, şimdi tekrar ayırdım transistörleri. üç adet B C üç yüz otuz sekiz transistör çıkıyor. iki adet B C üç yüz otuz yedi transistör çıktı. Tam yazılar ufak olduğu için şey olmuyor. Ve üç adet de B C üç yüz yirmi sekiz, onu demiş miydim pardon. üç yüz yirmi sekiz transistör, bunu demişiz pardon. Çıkıyor. üç adet. Ve üç adet de B C üç yüz otuz sekiz, ilk başta söylediğim yanlış söylemişim arkadaşlar. Ve B C üç yüz yedi çıkıyor. Bunların hangisi şey bilmiyorum. Heh, dur bakalım. Isı vardı bir de ama. Arkadaşlar galiba, galiba şu da şey, ee, ısı nem öyle bir şeydi. Transistörü bir tane o çıkıyor. Bir adet gene switch çıkıyor. Gene bir switch var. Şöyle numaratör var. Çıkıyor bir adet. Kızılötesi sensör dediğimiz olay var. O çıkıyor.
Şunlar şöyle. Zilimiz çıkıyor dostlar. Ve sensörümüzü tutturmak için aparatlarımız çıkıyor. Bu bu kadardı. Hemen geliyorum. Dostlar az önce kadrajdan çıkmış olabilir. Tekrar gösteriyorum. Şöyle numaratörümüz çıkıyor. Ve hmm, şu sensörümüzü tutturmak için aparatımız çıkıyor. Fotoselimiz çıkıyor. Zilimiz çıkıyor. Buzzer dediğimiz olay. Ve kızılötesi sensörümüz çıkıyor. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle sensörümüz çıkıyor. Hareket sensörümüz ne? Hemen dostlar bu engellere takılmaması, engelleri gören sensörümüz çıkıyor. Ve fotoselimiz çıkıyor şöyle. Ve oyuncak motorumuz çıkıyor. Potansiyometremiz çıkıyor on K ve pil kutumuz çıkıyor, yuvamız çıkıyor. Kondansatörlerimiz var arkadaşlar. üç adet. üç adet de yirmi iki mikrofarad kondansatörümüz var. Şunu söylemeyi unuttum. yedi mikrofarad kondansatörümüz var. Bu da yirmi iki mikrofarad mıydı? Mikrofarad diye biliyorum ama ben. Kondansatörümüz var. Ee, tekrar yirmi iki mikrofarad elli volt kondansatörümüz var. üç adet bir N F dört yüz yedi diyotumuz var. Şunu unuttum, affedersiniz. Bunu söylersiniz yorumda. Tekrar diyotumuz var. Fanımız var. Ve dirençlerimiz var dostlar. Şöyle açalım. Keşke yazsalarmış da. Neyse internetten bakarız kodlamalarına.
Ve board'umuz var arkadaşlar. Şöyle açmaya gerek var mı? Açalım. Şöyle board'umuz çıkıyor. Paketleme güzel olmuş ama. Şimdi hakkını yemeyelim. Şöyle diğer tarafı açalım. Arkadaşlar diğer tarafta pek şey yapmamıza gerek yok. Kondansatörlerimiz var tekrar. Şöyle. Şöyle mercimek kondansatörlerimiz var. Şöyle R G B ledimiz var. Karışık ledlerimiz var dostlar. Ve gelelim babaya. Yani asıl işimizi gören şeye. Şunun ismini unuttum. Kırklı. Bu bu arada. Ve baba da bu arkadaşlar Arduino. Şöyle board'umuz var. Bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Yok. Dostlar bu neydi hiç hatırlamıyorum ama bakalım. Haydi bismillah, neymiş bu? Ee, bir adet de I P S ekranımız var dostlar galiba. Tahminimce şunları şuraya ben bileyim atarım. I P S ekranımız var bir adet. Yalnız ağır. Şöyle kırılmasın. Dostlar ürün bu. Yakında güzel içeriklere başlayacağız inşallah. Arduino muydu onun ismi? Evet, ona başlayacağız. Bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve ürün linkini koyacağım ben. Oradan bakarsınız. Ne kadar değil, ne kadar, ne kadar değil. Görüşürüz dostlar.